Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce gerek performans videosunu gerekse uzun sap bağlamamızla hem de segah akortla e, uzun sap bağlamada yapmış olduğum dersi hatırlayacaktır arkadaşlar. E, ancak fırsat bulup nota solfej videosunu hazırlayabildik. E, İzmir yöresinden İzmir'in Kavakları türküsü. Bunu e, İzmir Valiliği için daha önce yapmış olduğum e, bir albüm çalışması oldu. E, V C D formatında idi. E, İzmir'in sekiz ilçesi artı İzmir merkezden dört türkü, toplam on iki türküyü e, İzmir'in tanıtımını da yapacak şekilde e, dört arkadaş seslendirmiştik. Orada ben seslendirmiştim İzmir'in Kavakları türküsünü. E, onun da linkini e, koyayım, video bilgilerini oradan takip edebilirsiniz. Oldukça güzel bir türküdür. Çok bilindik de bir eserdir. E, Segah makamında e, bir eser. E, si'lerimiz bir koma, mi'lerimiz bir koma ve fa'larımız e, dört komalık diyezlere sahip. E, kaynaklı e, bestekar Ekrem Güyer e, yapmış. E, Ekrem Güyer İzmir Radyosu'nda eşim Müzehher Hanım'la birlikte e, yıllarca müziğe emek vermiş olan insanlardan e, biriydi. Allah rahmet eylesin. E, e, meşhur besteleri vardır, güzel besteleri vardır Ekrem Güyer. E, Unutturamaz Seni Hiçbir Şey mesela şarkısı Ekrem Güyer'e aittir. E, dokuz zamanlı bir eser. Hemen sesimizi alalım ve e, notalarını solfej olarak seslendirelim. Bu elimde e, şimdi koymuş olduğum nota e, sanat müziği yazımı olan bir nota. Bunun e, türkü repertuarındaki notasına da bakmadım. Yani çok ciddi bir fark olduğunu düşünmüyorum. Evet, ben mi'lerin e, arkadaşlar natürel kullanacağım. Fa, sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, si, mi, es. Re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Ve buradan dönüş yaptık başa. E, halk müziği notasında büyük ihtimal bu şekilde buraları, e, bu dolap içerisindeki ezgileri böyle yapmamıştır. E, bu daha güzel. Buradan e, çalabilir arkadaşlar. Fa, sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, si, mi, es. Re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, fa, mi, re, do, si, la, si, do, si, la, Sol, si, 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 re. Ve şimdi söze girdik artık. Oradan yeniden alayım. Sol, si, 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 re, do, si, la, sol. Es. Sol, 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 fa, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, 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 sol, fa, mi, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, si, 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 re, do, si, la, sol. Es. Sol, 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 fa, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, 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 sol, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Şimdi ikinci dolapta arkadaşlar si, si, sol, fa, mi diye yazmış. Orası e, yanlış yazılmış. Re olacak orası. E, ben de o şekilde okudum. Ve devam edelim hemen kaçıncı satırımız? Beşinci satırımızdan itibaren. Sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, si, mi, es, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, fa, sol. Ve buradan dönüş yaptı hemen. Sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, si, mi, es, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, si, la, sol, la, si. Evet. Ee, şimdi ikinci dörtlüğü için yeniden burada e, notada yazım var. Fakat e, birinci dörtlükle birebir aynı olduğu için e, devamını okumaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir kıta yeterli. Evet, türkümüz bu şekilde. E, fakat uzun sap bağlamayla çalımlarını daha farklı yaptım. Zeybek mızrabı kullanımlarıyla birlikte o derse mutlaka göz atmanızı tavsiye ediyorum. Video bilgilerinde bulacaksınız linkini. Bir başka derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.